Oraya yetişecek herhalde.
Kaç ev kalmış? Çam değil de. Kaç var? Bir tane.
Kaçın. Kaç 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 kaç. Kaçın.
Yangın yönetim aracı acilen bu otuz dokuzuyla helikopter su atması gerekiyor. Yanacak. Arkadaş var içinde. Özgür, Özgür, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Sen aracı terk et, boşalt. Bölgeye kaç.
Devam edelim.
Bu ağaç dibinden de göründüğün gibi bu burası komple otuz beş senenin üzerinde. <clears throat> otuz beş yılın üzerinde. Burada dört beş yüz zeytin ağacı var. Dereye kadar iner. Şimdi ben size zaten dereye de <clears throat> oraya da göstereceğim. Şu kökleri yani
Tamam, ben Rıfat abiye de haber ettim.
Bahçe şora şimdi. Bak arkayı görüyor musun? Ora bahçe. İşte bura. Oturduğum yer.
elli yedi tane falan ev yandı. Oturulan evler elli yedi tane yandı. elli yedi tane ev şimdi hepsi yapılıyor devlet tarafından. Herkesin mağduriyeti gidiyor yani. Devlet bundan iyisi olmaz yani. Devlet elinden gelen kadar her şeyi mükemmel bir şekilde yaptı, hızlı bir şekilde yaptı. Mağdur olanların parasını verdi, evlerin yananların parasını ödedi. Zeytinlerin parasını ödedi, zeytin yananların, aletlerin, ekipmanların parasını ödedi.
Bitti bizim evimiz. Anahtarımızı aldık. Yani e, bugün de oturabiliriz, yarın da oturabiliriz. Oturuyoruz da zaten. Allah'ın verdiğine şükürler olsun.
Geçen sene yirmi sekiz Temmuz'da başlayıp altı Ağustos'a kadar devam eden süreçte Alanya, Gündoğmuş, Manavgat ve Akseki'de elli dokuz bin sekiz yüz altmış beş hektar alan yandı. Yangın biter bitmez hemen arkadaşlarla beraber burayı tekrar nasıl yeşil hale getiririz diye bir planlama yaptık. Ormancılık tekniğine göre burayı üçe ayırdık. Bir, tabi tensil, yani hem üstündeki kızılçam kozalakları biliyorsunuz üç yüz derecenin üzerine kadar içerisindeki tohumu saklar, çimlenme yeteneği kaybolmaz. Hem onlardan faydalanıp hem de biz de biraz tohum takviyesi yaparak alanı da çimlenmeye uygun hale getirerek tabi tensil dediğimiz yine tohumdan fidan gelmesini sağlamak. Bu otuz bin hektarın yirmi beş bin hektarını hemen hemen tamamladık, bitirdik. Bu kalan da çok sarp yerlerdeki, kışın ulaşımda zorlandığımız, önceden yolu olmayan yerler. Bu alanın on dört bin hektarında suni tensille, yani makineyle sürüp fidan dikerek. Ee, bunun yaklaşık beş bin hektar civarını diktik, bitirdik. Ee, bir milyon altı yüz kırk bin fidan diktik, tamamladık. Şimdi tekrar ilkbaharda bitiminden sonra tekrar alanı taradık. Attığımız tohumlar nerede geldi, ne kadarı geldi ve ilave süreceğimiz yer var mı? Veya sürmek isteyip de tohum attığımız yerde e, tabi olarak gelen yer var mı? Onu da taradık. Yaklaşık altı bin hektar alanda daha sürüm yapacağız. Üzerindeki ağaçlar kesildi, boşaldı. Şimdi oraları ihaleye çıktık. Hem kendi makinelerimizle hem ihaleyle sürümü devam ediyor. Bunları da sonbaharda dikim mevsimi geldiğinde, ki Antalya'da yazın fidan dikemezsiniz. Hem de bizim fidanlarımızı fidanlıkla yetiştikten sonra söküp alana götürmeniz için onların uyuduğu mevsim olur. Yani büyümeyi bıraktığı, kış geldiği zaman. Hem o mevsimi bekleyeceğiz. Yani bu da Ekim sonu gibidir. Ekim, Kasım, Aralık gibi de onların dikimini tamamlayacağız.
Tabiat kendini yenilesin diye ulaşamadığımız çok taşlık, kayalık olan yerler vardı. on altı bin hektar alanda burada vardı. Onların da büyük bölümünü hemen hemen tohumlamasını yaptık. Onları da takip ediyoruz. Onların bir kısmı çok ulaşılmaz yerde olduğu için kesimlerini bıraktık, kesim yapmadık kendi haline yenilensin diye. Bazı yerlerde de çabuk boşaltalım, daha çabuk fidan gelsin diye kesimini tamamlamak üzereyiz. Oralarda bitirdiğimizde yaklaşık yani bu yıl sonu itibariyle Manavgat yangında herhangi bir iz kalmayacak.
Hımm. Yüzde kaçlığını ağaçlandırmış oluyoruz?
Tamamlamış olacağız. Şimdi insanlar bunu ne zaman görecek?
Hı hı.
Eğer insanlar bizimle beraber gelir de araziyi gezerse şu anda beş on santim civarındaki fidanlarımızı görecek. Kış mevsimi çok iyi geçti. Yağmurlu geçtiği için de çok güzel bir fidan geldi.
Hı hı.
Tabii fidanlarımızı görecek, diktiklerimizi görecekler. Ama insanların karşıdan baktığında yine yemyeşil fidanlık görmesi için aradan bir dört beş sene geçmesi lazım. Ki dört beş sene sonra da Allah nasip ederse yine yemyeşil bir Manavgat'ı, bu yanan yerleri tekrar göreceğiz.
Hı hı.
Yani çalışmalarımız e, son hızıyla devam ediyor. yüzde doksanlara geldik ki umduğumuzun çok üstünde.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir alan yandı, çok büyük bir iş gücü gerekliydi.
Hı hı. Kesinlikle.
E, hemen hemen tamamlamak üzereyiz. Buralarda bir metrekare yer imara açılmadı. Hiç bırakın oteli, hiçbir yapılaşma yok. Önceden görmediğimiz, tespit edemediğimiz, atladığımız varsa bile oralarda boşaltıyoruz. Bakın devletimiz bu yanan yerlerde bin iki yüz civarında ev yaptı. Yanan evlerin yerine vatandaşımıza hala inşaatları devam ediyor, teslim edilenler oldu. Bunun bile bir tanesi ormanda değil. Ya kendi arazisinde ya hazinenin arazisinde yapıldı. Onun için bu şehir efsanesinde artık yıkılmasını istiyoruz. Biz ormancılar olarak bundan rahatsızız.